Merhabalar. Bu videomuzda da iş görüşmeleri için sorduğumuz sorulardan birinin cevabını arayacağız. Ee, sorumuz şöyleydi hatırlarsanız. Generic metotlar nedir? Extension metotlardan farkı nedir? Hemen projemizi açalım. Proje üzerinden gidelim isterseniz. Generic ve Extension adında bir tane proje açıyorum. Ee, hızlıca yine bir console application uygulaması .NET New diyerek console application <clears throat> oluşturuyorum. Şimdi program C S içerisinde yazacağım. Generic metotlar genellikle tip bağımlı yapacağımız işlemlerde e, bize bir tür tip güvenliği sağlar. Örneğin e, listelerde de görüyoruz, hani list of string diyoruz mesela. List of string dediğimiz gibi e, burada da bir metodu aslında jenerik hale getiriyoruz. Yaptığımız şey bu. Extension metodu ise bir sınıfın olmayan yeni bir metodunu yaratmak gibi bir şeydir. E, aralarındaki farklar bunlardır. Birbirleriyle bir benzerlikleri yok. E, o yüzden bu konu gayet açık. Hemen örneklerimizi yapalım. Öncelikle ben bu arkadaşı bir main metoda dönüştüreceğim. Main metoda dönüştürdükten sonra şurada e, örneğin bizim bir listemiz olsun. Listenin içerisine dizimiz olsun daha doğrusu. Dizinin içerisine istediğimiz e, indeksteki kısma güncelleme yapan bir tane metot yazmak istiyorum. Buna yine private static demem lazım erişebilmem için. Burada T ifadesi önemli arkadaşlar. Şimdi ondan da bahsedeceğiz. Geriye ne döneceğiz? Geriye bir tip dizisi döneceğiz. Yani kendisine belirttiğimiz o tipin dizisini geri döneceğiz. Dizinin tamamını döneceğiz. İçeri, içerideki update ettiğimiz o tip e, dizisini geri döneceğiz. Buradaki T aslında tipi kastediyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Update collection diyelim mesela. Ya da update item diyelim. Ee, burada yine o küçük ve büyük işaretlerini açıyorum. Araya da T koyuyorum. Örneğin e, string bir şeyde güncelleme yapmak istiyorsam buraya string diyeceğim. Geriye dönen geriye dönen listede aslında T şeklinde olacak. T dizisi olacak. Yani buradaki tipler birbiriyle uyuşmak zorunda olacak ki bize bir tip güvenliği sağlasın. Tamam. Kendisine belirteceğimiz diziyi burada bir e, söyleyelim öncelikle. Şöyle bir collection'ımız var. Bu collection'ımıza int index, şu indeksindeki elemanı şu item'la güncelle diyorum. Bakın tipi yine aynı. Değil mi? T tipiyle kastediyorum bunu. Tip yine aynı. Bunu örneğinde de göreceğiz. Ee, öncelikle bize bir tip listesi dönmesi gerekiyor. Collection'ımı direkt dönebilirim burada. Return collection diyelim. Tamam. Şöyle bir kalsın. Yapacağı şey de şu aslında. Collection'ımızın indeksi deki elemanı şununla güncelle diyeceğim aslında. Gayet basit bir e, generic metot yazmış olduk bu durumda. Peki örneklerine bakalım. Mesela elimizde sayılar listemiz olsun. Var sayılar e, new integer beş dedim. Bu ilk değerlerini ne yapacaktır? Sıfır atamasını yapacaktır, değil mi? İçerideki o dizinin her bir elemanını teker teker sıfır ataması yapacaktır. Peki update item diyelim. Hemen ardından artık e, hangi tipte güncellemem lazım? Integer tipinde. Şurada collection'ımı veriyorum. Sayılar. Şimdi buraya integer dedikten sonra kendisine bir string collection, kendisine bir string listesi dizisi veremem, değil mi? Mesela var şehirler deyip new şehir e, string on dizisini kendisine artık şuraya teslim edemem. Çünkü şurada diyorum ki burada e, integer olarak verdiysem eğer bu verdiğim tipte bir collection vermek zorundasın bana diyor. Burada yaptığım şey aslında bu. Tip güvenliğini buradan sağlıyoruz. <clears throat> Tip güvenliğini buradan sağlıyoruz. Artık buna bir string dizisi veremem. Buna ne demem lazım? Sayılar demem lazım. Sayılar dizisinin sıfır indeksindeki elemanı on beş olarak güncelle diyorum. Yaptığım şey bu. Yine buraya string veremem arkadaşlar. Mesela buna string yapmam e, mümkün değil. Artık tip güvenlidir. Bu tip T olarak belirttiğim şeylerin hepsinin aynı olması gerekiyor. Peki bunu on beş dedim. Artık elimizde böyle bir update item bize bir liste dönüyor gördüğünüz gibi. Bir dizi dönüyor. T dizisi. Buna T olarak verdiğimiz tip nedir? Integer. O zaman e, update item metodumuz bize integer dizisi dönecek. Güzel. İsterseniz bunu bir for each'ten geçirelim. For each.
dedim. Şu arkadaşımızı aldım. Şurada collection yerine koydum. En nihayetinde bize bu bir integer dizisi dönecek. Bu integer dizisini ben de içeride görmek istiyorum. Hızlıca şurada console item diyelim. Console write line item diyelim. Bir çalıştıralım bakalım. Gerçekten sıfır indeksindeki elemanı on beş olarak görecek miyiz? Evet, hello world yazdıktan sonra on beş yazdı ve diğer dördünün de sıfır olduğunu söyledi. En nihayetinde bizim yine bir e, listemiz mevcut arkadaşlar. Peki string ile ne yapabilirim? Benzer, bakın bu update item'ı aynı şekilde buna da kullanabilirim. Mesela for each deyip elimde bir tane e, update item dedim. String olsun dedim bu sefer. E, şehirleri güncelleyeceğim. Sıfır indeksindeki ya da bir indeksindeki elemanın İstanbul olmasını söylüyorum. Yine console write line item diyelim. Sonucu bir görelim. Kendimize böylece bir tane ne oluşturmuş olduk? Generic metot oluşturmuş olduk. Bakın burada İstanbul dedi. Diğer sekiz item'ında hani sıfır ilk item yukarıda null olarak gelmiş. Bir indeksindeki item İstanbul, diğerlerinin de null olarak geldiğini söylemeye çalışıyor aslında. Buradaki konsol ifadesi bu. Peki sorumuzun ikinci kısmına gelirsek extension metot ne işe yarar? Extension metotlar genellikle bazı sınıfların bazı özelliklerini e, olmayan özelliklerine yeni özellikler katmak için kullanıyoruz biz extension metotları. Örneğin e, string sınıfının herhangi bir e, slug oluşturma, slug dediğimiz nedir? Örneğin e, web sitelerinde çok miktarda görüyoruz. E, bir yukarıda U R L'de mesela boşluklu yapı falan göremeyiz buradaki gibi. Genellikle bu boşluk yapısını kendileri ne yaparlar? Bu şekilde replace ederler. Ee, onun dışında Türkçe karakter ifadelerini göremeyiz. Bunlar e, encode edilmek durumunda kalır. O da e, görsel açıdan iyi değildir. Onları genellikle Türkçe karakterden azat ederiz. Yani şöyle Ç'yi C'ye dönüştürürüz. Ç'yi C'ye dönüştürürüz. Onun dışında Ş'yi S'ye dönüştürürüz. Böyle daha okunaklı bir yapıya dönüştürürüz. Biz bu ifadelere genellikle slug diyoruz arkadaşlar. Ee, peki string sınıfının normalde bir slug olayı yok. Mesela Şöyle bir şeyi gör, göremeyiz. Mesela şurada bir Fatih Baytar dedim. Nokta dedim. Generate slug ya da slug gibi herhangi bir şeyi göremiyorum. Normalde bu string sınıfının özellikleri içerisinden geliyor, değil mi? Buradaki metotların hepsi oradan gelen özellikler. Ya da onun atalarından gelen özellikler. Normalde string sınıfının böyle bir şeyi yok ve string sınıfı nokta net'in içerisinde var olan bir şey. Bizim buna ekstra bir özellik kazandırmamız extension metotlarla oluyor. Peki extension metotlar nasıl yazılıyor? Şuraya mesela bir tane extension metot, extension method adında bir tane sınıf koydum. Ee, bu statik olmalı. Şuradaki ismin çok bir önemi yok. Buradaki extension methods isminin çok bir önemi yok. Burada yazarken şu kurala dikkat etmemiz lazım. Public, yine static, geriye string dönsün. Hani yaptığımız o slug'ın stringini geriye dönsün. Bu isim önemli. Hani bu isim bizde görünecek kısım aslında. Generate slug dedim. Slug dedim. Bundan sonra içeride söyleyeceğim şey çok önemli. İşte this keyword ile yapıyoruz bunu. Diyoruz ki string sınıfını string sınıfına yeni bir tane özellik, yeni bir extension metot kazandırmaya çalışıyoruz diyoruz. This ifadesiyle. Hemen ardından da aslında şurada sluglaştırmaya çalıştığımız, o slug hale getirmeye çalıştığımız değeri, ifadeyi, string ifadeyi yakalamamız için de buna da bir isim veriyoruz. Bir parametre ismi veriyoruz. Str dedim ben burada. Value falan da diyebilirdiniz. Hani herhangi bir şey de söyleyebilirdiniz. Şimdi bu generate slug dediğimiz şey geriye bunun sluglaştırılmış halini yapıyor. Yani str nokta replace diyorum. Türkçe karakterleri mesela ondan replace etmesini isteyeceğim. Örneğin Ç harfini C'ye dönüştürsün. Replace Ş harfini S'ye dönüştürsün. Replace eğer varsa boşluk karakterini e, tireye dönüştürsün gibi gibi. Hani bunu uzatabiliriz tabii ki. Bir sürü e, Türkçe karakter var. O Türkçe karakterlerin hepsini teker teker bu hale dönüştürebiliriz. Replace etsin teker teker, bulursa onları dönüştürecek. Bulamazsa zaten e, herhangi bir şey yapmayacak. Sonrakine bakacak, sonrakine bakacak diye devam edecek. Yani string replace olayı bu. Peki nasıl kullanacağım? Şimdi bu ifade için kullanırsam bakın generate slug diyorum. Burada tabii o gelmeyecek. Bu normalde onu görüyor. Ama using'lere eklediğim zaman bakın bunu çalıştırıp bakın using'lere eklediğim zaman artık çalışabilir duruma gelecek. Şurada da Extension metot diyelim. Hemen ardından çalıştırıp sonucu bir görelim. Bakın boşluklu bir şey yaptım. Kendisi bunu generate edecek. Slug hale dönüştürecek. Bakın kendisi bu hale dönüştürdü. Hatta isterseniz bu karakterlerin hepsini de en sonunda bir to lower da diyebilirim. Hepsini küçük karaktere dönüştürsün de diyebilirim. Basit bir şekilde. Hemen sonuca bir bakalım. Bakın to lower küçük karakterlere dönüştürdü. Bu U R L mantığında genellikle böyledir. Her şeyi küçük karakterlerle, Türkçe karakterlerden ayrılmış, e, Türkçe karakterleri en yakın Türkçe olmayan haline dönüştürme olayı şeklinde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi string olan bir şeyi e, aslında string sınıfına ne yapmış oldum? Yeni bir özellik kazandırmış oldum. Bu gerçekten çok güzel bir özelliktir. Her yerde de kullanılır. İstediğim yerden artık istediğim herhangi bir değeri rahatlıkla ne yapabilirim? Generate slug'la halledebilirim. Yine e, M D beş şifrelemede de kullanılıyor. Mesela kullanıcının girmiş olduğu şifreyi e, generate M D beş diyerek de ne yapabiliriz? E, onu M D beşe çevirip veri tabanı içerisinde var mı yok mu diye bir match işlemi yapıp e, yolumuza devam edebiliriz. Her seferinde aynı kodu tekrar tekrar yazmaktansa bu şekilde bunu kullanmamız yeterli. Eğer içeri bir metot girmek istiyorsanız mesela şu kadar kısmını replace etsin şeklinde yine şurada mesela int sayı dedim. Bunu da girebilirim buraya. Mesela beş. Buraya parametre girmek istersem de bu şekilde ne yapabilirim? Diğer parametreleri diğer normal metotlarda olduğu gibi yazabilirim. İlk yazdığım şey this ile olmak zorunda. String'i string'e yeni bir string sınıfına yeni bir özellik kazandırdığımı söylüyorum. Gelen değeri burada parametre ismiyle yakalıyorum. Sonrasında optional istersem yeni parametreler de ekleyebiliyorum. Böylece bu videomuzda da generic metotlarla e, extension metotları hızlıca görmüş olduk. Aralarındaki farkların ne işe yaradıkları hakkında da küçük bir örnek yapmış olduk. Güncellemelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.